Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Gelin.
Savita, Archana nasıl?
Şu an daha iyi. İyileşiyor. Sanki bebeğinin yerini Sachin'le dolduruyor. Gelin, buyurun, oturun, oturun.
Aslında size sormak istediğimiz bir şey var.
Ne dedin?
Bakın, hepimiz Manav'ı arıyoruz. Ama hiçbir haber yok. Ve 3-4 insanın tüm Mumbai'yi araması mümkün bir şey değil. Bu yüzden düşündük de Manav'ın fotoğraflarını gazetede bastırırsak görenler bize yardım edebilir.
Bunu nasıl söylersiniz? Benim Manav'ım kaybolmadı. Başına bir şey de gelmedi. Evet, biraz sinirlendi ve bir anda evi terk etti. Ve sakinleşince geri dönecektir, geri gelecektir.
Savita, bizi de anlamaya çalış. Manav sinirinden çıkmış olsa şimdiye kadar dönmüş olması gerekir. Ama Archana'yı bir kez bile aramadı. Bizi arayıp onu sormadı. Bu yüzden çok endişeleniyoruz.
Evet anne. Gazetede bir fotoğrafı yayımlanırsa onu aradığımızı görüp gelebilir.
Ya.
En azından arayıp iyi olduğunu söyleyebilir bize.
Bana kalırsa bu konuyu kızınız Archana ile konuşun.
Archana, Archana nasılsın? Nereye gidiyorsun?
Anne, ben Manav'ı bulmaya gidiyorum.
Yerini mi öğrendin? Neredeymiş? Nasılmış?
Anne, yeni Mumbai'deymiş. Gidip onu bulacağım.
Aa, kızım.
Kızım, bu bilgiyi nereden aldın sen?
Baba, şu an bunlara zamanım yok. Hemen Manav'ı bulmalıyım.
Tek başına gidemezsin kızım. Biz de seninle gelelim hadi.
Evet, gidelim.
Hadi, hadi.
Soluçana, Archana'ya açıklar mısın? Manav'ın kayboluşu hepimizi çok üzdü ama onu böyle görmek daha endişe verici.
Ben onunla konuşurum. Arçu, Manav'ın yerini öğrendik değil mi?
Evet anne, öğrendik.
Ama kızım, yeni şehir, yeni mahalle, yeni yollar. Tek başına onu nasıl bulacaksın?
Bilmiyorum ama ben onu aramaktan vazgeçmeyeceğim.
Bak Arçu, belki annenin arkadaşı başkasını Manav'la karıştırmıştır.
Evet.
Kızım, bir düşün. Biri gelip Manav'ı başka bir şehirde gördüm dese oraya mı gideceksin?
Bak anne, ben hiçbirinize benimle manavı arayın demiyorum. Ben tek başıma onu bulurum. Kimseye ihtiyacım yok.
Abla, beni dinle abla. Hepimiz Manav eniştemi bulmak istiyoruz. Bak, hepimiz yanındayız. Nereye gidersen git geleceğiz.
Evet abla, ben de seninle geleceğim. Abla, çok büyük bir hata yaptığımı biliyorum. Ve yaptığımdan çok utanıyorum. Abla lütfen beni...
Ablamı bu durumda görmeye dayanamıyorum. Onu hiç bu kadar endişeli görmemiştim Vaşali.
Evet abla. Manav eniştem kimseye haber vermeden nereye gitmiş olabilir ki böyle? Şimdiye kadar hiç böyle bir şey yapmamıştı. Şimdi nasıl yapabilir ki bunu? Archana ablamın haline baksana.
Bütün şehri gezdim ama manavı gören duyan yok. Burada olsa illa bir şekilde izini bulurduk ama nereye gitti bilmiyorum.
Ben yeni Mumbai'de olduğunu sanmıyorum. Döndüğümüzde Suma'nın evine gidip ona iyi bir azar çekeceğim. Neden bize yalan söylemiş?
Manav'dan bir haber var mı?
Hayır.
Biz de her yeri aradık. Ama manavdan bir iz bile bulamadık.
Ne?
Bir haber var mı?
Yok kızım.
Nereye kayboldu böyle?
Ne yaptınız? Manavdan bir haber var mı?
Nereye gitmiş olabilir acaba?
Hayır abi.
Anne, ablam nerede?
Evet anne. Ablam nerede?
Manav'ın izini hiçbir yerde bulamadık. Ama bu kadar kolay pes edemem. Manav'ı nerede olursa olsun bulacağım. Geri getireceğim. Döneceğine inanıyorum. Ben gerekirse bütün Mumbai'yi arayıp onu bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.